Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. Tombow'un yeni kutusu çıktı. Uç olarak böyle bir tasarıma gidilmiş. Şöyle bir slogan da var. Başka hiçbir uç Tombow değildir. Şöyle Ultra Polimer mekanik kurşun kalem ucu. Tüm mekanik kurşun kalemlerle kullanılabilir. Esnektir, kolay kırılmaz, el kirletmez. Rahat yazım sağlar. Doygun güçlü siyah renklidir. Kullanımı kolay tüptedir. Ofiste, evde, okulda idealdir. Bir tüp 60 milim 24 adet siyah uç içerir. Biliyorsunuz öncekilerde aynı şeydi yani. 60 milimdi ama 12 adetti öbür klasik hani yıllardır bildiğimiz tüpler. Bu şekilde hatta şöyle bir detay daha var. H, H, B, B, 2B. Bu taraf sert ve açık olarak adlandırılıyor. Şöyle bir detayı var. Bu tarafa yani B ile 2B olunca yumuşak ve koyu olarak bir bilgi sunulmuş. Şöyle yeni kutusu bu şekilde. Hatta şöyle bir Vodafone ile bir kampanyası yapılmış. 8 TL ya da 20 dakika konuşma süresi olarak veriliyor. Altını açtığımızda bize bir şey çıkmadı ama. 100. yılda logomuz yeni, kalitemiz aynı olarak geçiyor slogan. Şeffaf kapaklı bir kutu ve içeriği böyle sarımtırak bir rengi mevcut. Hemen Tombow kalemimize koyduk. Bakalım. Yani sizle beraber test ediyorum şu anda. Bilmiyorum yani ben hani eski gibi hani böyle yeni bir şeye geçirir ya da hani bir hani belki maliyet kısılma olarak düşünebiliriz ama maliyet kısma mı değil mi bakalım. Tombow kalemimize de koyduk hatta monograf. Bunun da incelemesi var. Onu da inceleyip oradan izleyebilirsiniz. 07 2B olarak geçen bir ucumuz. Sanki bir tık daha bana öbür standart klasik tüpe göre sert geldi bana o. Ve o kadar hani koyu, hani önceden böyle kömür gibi yazardı kullandıysanız Tombow. Hani diğer uç kutular için söylüyorum.
Şimdi bu şekilde hani biraz hafif açık renk ve sert olarak deneyimlediğimi söyleyebilirim. Yani kullanılır mı tabii bir ihtiyacınız varsa kırtasiyelerde ve yani şu anda satışa sunuldu diye biliyorum. Yine aynı fiyatlarda olması lazım. Hani 1,5-2 lira arası alabilirsiniz. Veya diğer internet üzerinden alışveriş sitelerine bakabilirsiniz. Yine bir farklılık olsun diye deneyin derim. İnci yani 24 tane konuluyor. Öbürlerinde biliyorsunuz 12 adet oluyordu genelde. Tombow. Aslında Tombow yine böyle 120'li uç falan da çıkarsa çok güzel olur. Tombow Japonya'ya ve Tombow Türkiye'ye bir isteğimiz olsun. Silgi çeşitleri de daha çok gelsin isteriz. Tombow gerçekten kaliteli yapıyor. Bunların da pastel renkleri çıktı. Yine bahsetmiştim o zaman. Şöyle sallayarak ucu çıkıyor. Ucu içine girmiyor. Kalem hakkında yine küçük detay vereyim soran olursa. Yani dediğim gibi şöyle yine bir karalayalım. Evet, o kadar sert yazmama rağmen görüyorsunuz kırılma yok. Gerçekten bu konuda Tombow başarılı. Ama dediğim gibi hani bir tık sert geldi bana. Önceki alıştığımıza göre. Bu incelememizden de bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup yorum yapıp destek olmayı unutmayalım. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.